Evet. Jerk, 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 jerk. Vurdur, vurdu. Jerk, jerk. Oo, güzel bir saldırı gördük şurada. Şurada güzel bir saldırı gördük dibimizde. Lambuka falan mı geldi acaba? Yemlik balıklar herhalde. Bizim sahteyi umursamıyor bile hayvan. Burada canlı canlı balık varken plastik mi yiyeceğim lan diyor. Yok, biz yine jerk jerk yapmaya devam edelim. Aha, vallahi aldım. Jerk jerk yaparken aldık. Evet. Küçük galiba, hemen suyun üstüne çıktı ama yine de <laughs> balık vurdu. Balık balıktır. Jerk jerk dedik. Vallahi jerk minovla aldık. Gel bakayım, gel sen. Nesin? Gel buraya. Oynak gördüm ama yakında gördüm ya. Oy, yazılı orkinozmuş. Küçük yazılı orkinoz. Bunu salacağım. Nevzatçığım, bak yazılı salıyorum senin için. Bak unutma bak. Sıra sende ha, hala salamadın. Şu taraftan salayım da. Hop. Oo, balıklama daldı. Şu eh, kendi yaptığımız ahtapotları balonlara yedirmeden <laughs> kullanabilirsem. Zaten balon yiyip yiyip duruyor ya.
Balon yiyor, ben yeniliyorum. Balon yiyor, ben yeniliyorum arkadaş ya. Ahtapotlara para vermekten gına geldi. Başını kaçırdık. Çek, nereye gitti? Tam bataryayı değiştiriyordum, sen balık yakaladın ya. Başını kaçırdık.
Nasıl abi?
Neyse.
Oraya mı gelsen?
Gel gel. Aa burada. Gel. Güzel bir yazılı. Çek kendine doğru taşa. Şey yapma, gel. Şu benim ön tarafımdan sol sağıma geç. Yavaş yavaş, sakin sakin sakin. Güzel bir yazılı. Taşlara sürtmesin de. Hiç şeye gerek yok ya. O almışsın zaten balığı. Taşa sürtme yeter. Gel bu tarafı, sağ tarafından gel. Heh. Vallahi güzel bir yazılı. Haydi. Yorulsun ya, boş ver. Heh. Güzel. Tut ipinden. Al taşın üstüne. Alamadım mı? Şu taşın üstüne alsan gerisi kolay.
Buraya mı abi?
Heh. Şu taşın üstüne alsan gerisi kolay.
Şey oldu.
Tamam. Haydi hayırlı uğurlu. Kaldır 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 kaldır. Güzel.
Oo.
Güzel. Limitlere uygun güzel bir yazılı.
Ne bu? Yazılı. Yazılı mı?
Evet.
Maşallah subhanallah. Hadi hayırlı olsun. Abi sesinden tanıdım ben, takip ediyorum, kanalı var. Değil mi abi?
Evet.
Sesinden direkt tanıyorum. Buradan sesini açsana abi, sorun.
Evet. Şöyle bir de poz ver. Güzel. Ah, maşallah. İsim neydi?
Ali.
Ali. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol abi.
Videoyu kanalda kullansam sorun olur mu? Sabah ben de bir tane yazılı yakalamıştım. Onunla birlikte ikisini bir video yaparım. Bakalım inşallah başka da yakalarız. Beş. Yakaladın mı? Evet, bir balık daha geliyor. Haydi haydi. Oo! <laughs> Çizgili barbun. Çizgili barbun çıktı.